Tamam. Merhaba arkadaşlarım. Sizinle derslerimizi uzaktan eğitim olaraktan, online eğitim olaraktan devam ettireceğiz. Ama tabii ki eğer girmişseniz derse canlı olaraktan da beni izliyor olacaksınız. Gençler, mezunlarla 12. sınıflarda birazcık konu olaraktan farklı yerlerdeyiz. Ama tabii ki biz de onun çözümünü bulmak amacıyla orta bir yerden başlayacağız. Bilginiz olsun. Arkadaşlarım, mezunlarda ilk çağ uygarlıkları bitmek üzereydi. Son bir konumuz kalmıştı yanlış hatırlamıyorsam. 12. sınıflarda ise Asya Hunları veya Avrupa Hunları olaraktan kalmıştık. Ama biz tekrardan nereden başlayacağız? 12. sınıflara tekrar olmuş olacak. Mezunlar için ise bir giriş olacak. Türk tarihinden başlayacağız. Yani Türk adının anlamından giriş yapacağız. Arkadaşlarım, Türk nedir? Türk adının anlamı nedir? Öncelikle ona bakalım. Türk adının anlamı. Hanımlar, beyler, güzel insanlar. Türk deyince tek bir şey akla gelmez. Çünkü Türk bir kelimeyle ifade edilemez. Türk'ün anlamı çok farklı şekillerde ifade edilmiştir. Bundan dolayı biz de sizlere Türk anlamının genel olaraktan ifadelerini vereceğiz. Ama bizim için aslında Türk adının anlamının genel tanımı değil de kime göre Türk nedir o daha önemlidir. Onun için onun üzerinde duracağız. Arkadaşlarım, Türk güçlü, kuvvetli, kudretli, olgunluk çağı, türeyen, çoğalan, tork, miğfer, devletine bağlı halk veyahut size derste kullanmış olduğum ifade güzel insan olaraktan ifade edilmiştir. O zaman arkadaşlar ben de kısaca birkaç tanesini yazıyorum. Neymiş? Güçlüymüş, kuvvetliymiş, olgunluk çağı, Veyahut türeyen, çoğalan vesaire. Çok önemli değil. Arkadaşlar, hanımlar, beyler, neden bu kadar farklı ifadeler çıkmış ortaya? Çünkü dil bilimcileri, tarihçiler, bilim insanları farklı farklı ifadelerle yer verdiği içindir. Ve Türkler çok fazla farklı coğrafyalarda yer aldığı için farklı kaynaklarda da farklı ifadelerle yer almıştır. Yani bir diğer temel sebep ise budur. Arkadaşlarım, hanımlar, beyler, Türk adının anlamı kime göre nedir? Biz ona bakalım. O zaman ilk olaraktan Kaşgarlı Mahmut'tan giriş yapalım. Bunları da lütfen not olarak alınız. Çünkü karşımıza bunlar çıkabilir, dikkat edelim. Kaşgarlı Mahmud'a göre olgunluk çağı. Ziya Gökalp'e göre töre sahibi, töreli. Uygur kaynaklarında güçlü, kuvvetli, kudretli. Çin kaynaklarında miğfer, Rus kaynaklarında tork, Fars kaynaklarında yani İran kaynaklarında güzel insan. Hatta Arap kaynaklarında ise terk, terk edilmiş olarak geçmektedir. Bunun yanında yine Van Beri'ye göre türeyen, çoğalan, türeyen, çoğalan. Bir diğeri Alman Türkolog Müller'e göre kanun nizam sahibi, kanun nizam sahibi olarak yer almaktadır. Bunları çoğaltabiliriz arkadaşlar. Yine bir diğeri de onu da unutmadan söyleyeyim. Doerfer'e göre ise devlete bağlı halk anlamına gelmektedir. Peki arkadaşlar, Türk kelimesi ilk kez hangi kaynakta yer almıştır? Türk ifadesi, Türk kelimesi ilk kez Çin kaynaklarında yer almıştır. Türkiye ifadesi ise ilk kez Bizans kaynaklarında yer almıştır. Türkiye ifadesi ise ilk kez Bizans kaynaklarında yer almıştır. Arkadaşlarım, Türk ifadesinin ilk kez siyasi bir anlam kazanması ise Göktürk Devleti ile, yani Kök Türk Devleti ile olmuştur. Çünkü ilk kez bir Türk devleti Türk adıyla kurulmuş. Kök Türk, Göktürk Devleti ile Türk adı da siyasi bir anlam kazanmıştır. Arkadaşlarım, yine dünyaca ünlü Dünyaca ünlü gezgin, seyyah Marco Polo yazmış olduğu eserinde, seyahatnamesinde Türkler için şu ifadelere yer vermiştir ve Türkiye ifadesi için Orta Asya ve Anadolu'yu işaret etmiştir. Çünkü Marco Polo Orta Asya için Büyük Türkiye ifadesini kullanırken Anadolu için ise Küçük Türkiye ifadesini kullanmıştır. Ayrıca arkadaşlar bir diğeri yine <clears throat> Türk adının anlamıyla ilgili yine şunu söyleyecektim. 1071, yani daha doğrusu Türkiye ile ilgili şunu söyleyecektim. 1071 Malazgirt Savaşı. Biliyoruz hepimiz Anadolu'nun kapılarının Türklere açılmış olduğu savaştır. 1071 Malazgirt Savaşı öncesi Türkiye ifadesi Orta Asya için kullanılırken 1071 Malazgirt Savaşı sonrası Anadolu için kullanılmıştır. Anadolu için kullanılmıştır. Bunu da lütfen unutmayalım. Arkadaşlarım, Türk adının anlamına baktık. Türk kime göre nedir? Onu ifade ettik. Bize nasıl bir soru gelebilir? Şöyle. Diyecek ki gençler, Kaşgarlı Mahmud'un Divan-ı Lügat-ı Türk adlı eserinde Türk adının anlamını aşağıdakilerden hangisiyle ifade etmiştir diyecek. Kaşgarlı Mahmud Divan-ı Lügat-ı Türk adlı eserinde Türk adının anlamını aşağıdakilerden hangisiyle ifade etmiştir? O zaman biz direkt Kaşgarlı Mahmud'a bakacağız. Neydi? Olgunluk çağıdır arkadaşlar. Lütfen bunu unutmayalım. Hanımlar beyler, Türklerin ana yurdu neresidir? Türklerin tarih sahnesine çıkmış olduğu ilk ana yurtları Orta Asya'dır. Ben de arkadaşlarım Orta Asya'yı tahtanın tam ortacağızına yazıyorum. Çünkü tahtayı Asya olarak ifade edecek olursak o zaman Orta Asya'da Asya'nın ortasıdır arkadaşlar. Orta Asya. Peki gençler, Orta Asya neresidir? Orta Asya neresidir? Arkadaşlarım, hanımlar beyler, <clears throat> Orta Asya'yı ifade etmeden önce eğitim bilimleri diye dersler vardır öğretmen adayları için. Orada yöntem teknikler var. Ben de size burada yakından uzağa tekniğini kullanaraktan ifade edeceğim. Çünkü öncelikle Türkiye yani Anadolu'nun bulmuş olduğu coğrafyayı size ifade edip oradan da Orta Asya'ya geçiş yapacağım. Arkadaşlar, Türkiye yani Anadolu neresi dediğimizde iki farklı cevap çıkar karşımıza, iki farklı söylem oluşur.
Nedir bu? 26-45 26-45 Doğu meridyenleri, 36-42 kuzey paralelleri arasında yer alan coğrafya Anadolu'dur ya da Türkiye'dir. Veyahut diğer bir ifadeyle ne deriz arkadaşlarım Anadolu için, Türkiye için? Kuzeyde Karadeniz, güneyde Akdeniz, Suriye. Doğuda İran, batıda Ege Denizi, Yunanistan, Bulgaristan'la çevrili olan coğrafya ne diyeceğiz? Anadolu'dur diyeceğiz veya Türkiye'dir. Doğru mu? Evet. Peki gençler, Orta Asya neresi ya? Orta Asya neresiymiş? Orta Asya, bakınız şurasıdır gençler. Orta Asya dedim, iki nokta koydum. Arkadaşlar Orta Asya doğuda Kingan Dağları, batıda Hazar Gölü ve Ural Dağları, kuzeyde Sibirya stepleri yani Sibirya düzlükleri, güneyde ise Hindikuş ve Karanlık Dağlarla çevrili olan coğrafya Orta Asya'dır. Ben de bunu hemencek tahtada belirteyim arkadaşlarım. Ne dedik arkadaşlarım? Bakınız doğuda Kingan Dağları. Yani Hingan Dağları. Hingan diye de geçer, bilesiniz lütfen. Batıda arkadaşlar neresiydi? Şöyle bir Hazar Gölü çizeyim uyduruk. Hazar Gölü ve Ural Dağları. Kuzeyde Sibirya stepleri, yani Sibirya düzlükleri, güneyde ise arkadaşlarım Hindikuş ve Karanlık Dağlar olaraktan yer alan coğrafyadır. Hemen kısaca düz bir cümle olarak tanımını yapalım o zaman Orta Asya'nın. Orta Asya, Türklerin tarih sahnesine çıkmış olduğu ilk ana yurtları. Orta Asya neresi? Orta Asya dedim iki nokta. Doğuda Kingan Dağları, batıda Hazar Gölü ve Ural Dağları, kuzeyde Sibirya stepleri, güneyde ise Hindikuş ve Karanlık Dağlarla çevrili olan coğrafya Orta Asya'dır. Arkadaşlarım, güzel insanlar. Peki Orta Asya'nın genel özellikleri yok mudur? Vardır. Nasıl ki Türkiye Cumhuriyeti veyahut Anadolu denildiğinde genel özellikler aklımıza geliyorsa Orta Asya içinde genel özellikler aklımıza gelecek. Mesela Anadolu içinde diyoruz, işte kıyı kesimlerde denizellik iklimi görülür.
Veyahut işte daha ılık bir iklim vardır. İç kesimlerde karasal iklim vardır. Bozkır bitki örtüsü vardır. Hayvancılıkla uğraşılır, bilmem ticaret yapılır. Bunlar hep nedir? Anadolu'nun veya Türkiye'nin genel özellikleridir. İşte Orta Asya'nın da genel özellikleri nelerdir? Ben de hemencecik Orta Asya'nın genel özelliklerini şu kısma küçücük yazıyorum arkadaşlarım. Kısaca belirteceğim. Genel özellikleri. Genel özellikleri.